Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Annemi kaybettik arkadaşlar. Bunun acısıyla size bilgi vereyim dedim. Dün annem pazartesi günü saat on on beşte yoğun bakımda vefat etti. Entübeydi annem arkadaşlar. Entübeyi aldılar. Şu anda içim yanıyor. Çok zor durumdayım. O benim anamdı. O benim bir tanemdi. Aşkımdı, canımdı, her şeyimdi. O yüzden annemi kaybettik arkadaşlar. Yani şu anda nasılım, ne haldeyim bir sorsanız söyleyemem yani. Sakinleştiricilerine falan duruyorum arkadaşlar. Yüreğim hala yanıyor. O yüzden ne diyeyim, annenizin kıymetini, babanızın kıymetini bilin. Ben annemin hep kıymetini bildim arkadaşlar. Onu son şeyine kadar çok güzel baktım, çok güzel yaşattım. Her daim onunla gurur duydum. Hep bana örnek olacak. Yani nasıl söylenir, şunu yapma oğlum, bu günahtır oğlum, böyle gitme, şu yoldan git oğlum. Hep bana öğütler vermiştir anam benim. Anamın sağlığında nasıldıysak arkadaşlar aynı o şekilde olacağız. Allah'ın izniyle, Rabbimin izniyle. Ama şu yüreğim öyle bir yanıyor ki ben size anlatamam, ateş düştüğü yeri yakar derler ya arkadaşlar. O yüzden annemi koronadan kaybettik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yoğun bakımda entübeydi. Annemi güzel bir şekilde yoğun bakıma soktuk güle oynaya. Ondan sonra yine annemi tekrardan yoğun bakımdan çıkarken cenazesini aldık. Çok kötü bir şey arkadaşlar. Allah kimsenin başına vermesin. Rabbim kimsenin başına vermesin. Evinizden çıkmayın. Köyünüzden çıkmayın. Kesinlikle annemin yaşadıklarını görseydiniz arkadaşlar, size yemin ederim evden bir adım dahi dışarıya atmazdınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir adım dahi. Anneme nereden bulaştı derseniz çok dikkat ediyorduk arkadaşlar. Nereden bulaştığını, nereden ettiğini bilemiyoruz. Şu sigara düşüyor şeyin üstüne bak. Nereden çıktı, nereden bulaştı bilemiyoruz işte. Alın yazısı. Anneme yazılmış. Rabbim bizden daha çok seviyormuş. Kalbi çok temizdi. Namazlı, abdestli, Kur'anlıydı benim anam. Benim anam öyle bir anaydı ki arkadaşlar. Yerde gökte yoktu onun gibi ana. Allah mekanı durağı cennet olsun inşallah. İki kere kalp krizi geçirdi yoğun bakımda arkadaşlar. Beyin kanaması geçirdi. Annem gitti arkadaşlar. Çok üzgünüm. Öyle bir üzgünüm ki sizlere anlatmak istedim, yaşamak istedim. Beni arayanlardan Allah razı olsun. Soranlardan Allah razı olsun. Eşimden, dostumdan Allah razı olsun. Akrabalarımdan, beni yalnız bırakmayın. Herkesin Allah razı olsun. Şu anda evdeyim arkadaşlar. Tek başımayım kardeşimle. Ondan sonra tek başımayız. Ne ederiz, ne yaparız, nereden gireriz, nereden çıkarız bilemiyorum. Kardeşimle ikimiz kaldık arkadaşlarım.
Hiç kimsemiz yok o gibi oldu. Hiç kimsemiz gider gibi oldu. Yetim gibi olduk. Allah kimsenin başına vermesin. Şu anda deselerdi ki bana anneni geri getirmek ister misin? Bütün servetimi alır verirdim. Yeniden sıfırdan başlardım arkadaşlarım. O derece yani. Anne acısı çok zor bir şeymiş. Ben bunu çok iyi anladım. Lütfen evinizden annenizi, babanızı, yaşları hiçbir zaman çıkarmayın. Kendiniz de çıkmayın kaliteli arkadaşlarım. Virüs çok kötü. Çok kötü bir şekilde yayıldı. Yani anlatamam size. Çok kötü bir şekilde yayıldı. Annem de şeker hastasıydı biliyorsunuz. Kanser hastası. Ondan sonra kitlesinde aman şeyinde kitle vardı böbreklerinde arkadaşlarım. Ondan sonra tansiyon hastasıydı. Daha size ne sayayım, kovartıra hastasıydı. Ondan sonra böyle bir arkadaşlarım gitti işte, gitti annem. Gitti, yalan dünyada gitti. Nasılsın Bülent diye sorsanız çok kötüyüm kaliteli arkadaşlarım. Çok kötüyüm. Allah kimsenin başına vermesin. Ben sizi inkaz etmek için evinizde durun diye, ben gibi ana acısı, baba acısı, kardeş acısı yaşamayın diye size söylüyorum. Lütfen evden çıkmayın kaliteli arkadaşlarım. Lütfen çıkmayın. Çok zor. Nasıl dayanacağız? Nasıl gidecek içimdeki yangın? Ben bilemiyorum. Haplarından duruyorum arkadaşlarım. Haplarından duruyorum. Haplarından duruyorum. Nasıl haplarından duruyorum? Sakinleştiricilerinden duruyorum. Ah arkadaşlar çok zor. Çok zor. Salak gibiyim. Kendimde değilim. Böyle nefes alamıyorum. Boğazım düğümleniyor. Boğazımın burasından bir şey çıkar gibi oluyor arkadaşlarım. Her yere dokunsam onun eli, onun izi, onun kokusu. Her şey onun kokusu arkadaşlar. O yeminlerini kokluyorum. O kıyafetlerini kokluyorum. Misler gibi, misler gibi şöylesin arkadaşlarım. İşte arkadaşlarım misler gibi. Annemi görmek fırsatı oldu. Bülent oğlum beni hastaneden çıkar, ben öleceğim dedi. Anne burada daha iyi olacaksın, sana iyi bakacaktı. Hastanede görseniz arkadaşlar, hiç annem de ölüm yüzünü bize göstermedi. Hiç bu teyze ölmez derdiniz. O şekildeydi arkadaşlar. Hiç bu teyze ölmez çıkacak gibiydi. O kadar yanına gittim. Ondan sonra yoğun bakıma girdim arkadaşlar. Annem öyle bir iyiydi ki arkadaşlar. Oğlum beni çıkar, ben öleceğim. Oğlum beni çıkar. O çığlıklarını daha unutamıyorum arkadaşlar. Ben evimde iyi olurum, oğlum beni çıkar. Oğlum dedikçe de hala içim sızlıyor. Cenazesine yaklaşamadık. Anama elimi süremedim. Covid döküle kalıptan kolası Covid'den. Ondan sonra elimi kolumu süremedim. Cenazesinin yanına gidemedim.
Ah arkadaşlar, son vasiyeti şey olmuş başıma. Annem öyle dedi, ben burada öleceğim dedi. Ben çıkarken son vasiyeti başıma iğne oyası tabutuma yemeni örtün. İğne oyasını yemesini örttük anama. Ah anam. Gitti işte arkadaşlar. Kuş gibi uçtu. Bir sevgi sultan geldi geçti. Bizi bıraktı. Beni beş dakika bile bırakmazdı. Beş dakika bile. Nereye gitsem kız çocuğu gibiydim aynı. Beş dakika peşimden ayrılmazdı. Çarşıya gitsem bakardım, üstümü giymeye çıkardım yukarıya. İki dakika içinde hazırlanmış. Anne sen nereye? Ben de senden geliyorum. İki dakika içinde giymiş kıyafetlerini. Hadi giderdik, gezerdik, dolaşırdık, oynardık. Ah benim anam, ah benim anam. İçimi yaktı gitti arkadaşlar. Beni nasıl bıraktı? Beni nasıl bıraktı bunlarda hiç Allah'ım. Beş dakika bile ayrılmazdı. Hemşerilere, doktorlar öyle demiş. Benim oğlum evde korona. Beni çıkarın, ben gideceğim demiş. Benim oğlum bensiz yaşayamaz demiş. Şimdi beni bıraktı gittin anam. Ben sensiz nasıl yaşayacağım? Çok zor durumdayız arkadaşlar. Allah kimsenin başına vermesin. Büyüklerimin küçüklerimi de söylüyorum. Lütfen evden çıkmayın. Lütfen çıkmayın. Bu korona geçene kadar hiçbiriniz çıkmayın. Ölmez dediğim annem öldü. Turp gibi. Ondan sonra dağ gibi kadın gitti arkadaşlar. Dağ gibi kadın gitti. Bir de şunu düşünüyorum. Alın yazısı arkadaşlar. Ana rahiminden çıkınca zaten yazılmış o gün bu saatte şu tarihte gideceği. Ama koronadan gitti. Tabutuna yapışamadım. Ondan sonra kefenle yapışamadım. Ağlayamadım. Gözyaşımı üstünde dökemedim arkadaşlar. Yanıyorsun yanıyorsun ona yanıyorsun. Elimi süremedim anama. Anam gitti arkadaşlar. Gitti arkadaşlar. Gitti gitti benim anam gitti. O yüzden siz de ben gibi anasız, siz de ben gibi yetim kalmak istemiyorsanız lütfen evinizden dışarıya çıkmayın. Çok ama çok dikkat edin kaliteli arkadaşlarım. Çok dikkat edin. Anam bize ölümün yüzünü göstermedi arkadaşlarım. Ondan sonra şu kapının önüne mermer yaptı da. Bülent dedi Nisan ayı geçsin dedi. Ondan sonra burada dedi babangile dedi mevlüt yaptıralım dedi. Tamam anne dedim. Ondan sonra demek ki kendi mevlüdünü yaptıracakmış arkadaşlar. Bunlar da her yer böyleydi. Demek ki kendi mevlüdüne nasip olacakmış. Her yeri yaptı da. Mermer yaptı da, şunu yaptı da, bunu yaptı da. Ah benim anam. Nasıl dayanayım acına anam benim. Of arkadaşlar, içim yanıyor arkadaşlar. Hangi birini söyleyin, hangi birine değil. İçim yanıyor arkadaşlar. Böyle mevlüt yaptırırız dedik. Kendi mevlüdüne şu Nisan ayı gelsin dedi. Mevlüt yaptıracağım dedi.
Ah anam, ah anam, gittim anam. Benden beş dakika duramazdı. Helallik alamadım anamdan. Yoğun bakımda entübe olunca iki gün entübede durdu. Helallik alamadım anamdan. Anam hakkını helal et diyemedim anama. Yoğun bakıma girmeden önce serviste yattı. Telefonu yanındaydı. Oğlum dedi, kalben dedi şey dedin, hakkını helal et bana dedi. Bana çok baktın, emeğin çoktu bende dedi. Anam dedim, sen ne dersin anne dedim. Ondan sonra ne konuşuyorsun salak salak dedim böyle, ne hakkını helal et veren. Helal et oğlum dedi. Hakkını helal et ne olur ne olmaz dedi. Çok baktın bana dedi. Beni yıkadın, yudun. Her istediğimi ettin. Allah'ım dedi sana da bakan bulunsun. Ben bu dünyada senden razıydım. Bir ölüm korusu bile demedin. Bu dünyada razıyım. Allah da senden razı olsun dedi. Allah sana da bakan bulunsun dedi. Anne dedim, soğan aldım dedim. Soğan ekeceğiz dedim. Çabuk çık gel gayrı dedim. Oğlum dedi sen dedi edemezsin dedi. Ben gelince dikeriz soğanları dedi. O soğanları veren bıraktın da bana mı gittin? Ah anam ben şimdi nasıl dikeceğim? O soğanları, o acına nasıl dayanacağım? İçim yanıyor arkadaşlarım. İçim yanıyor şöylesine. Fazla konuşamayayım. Görüşmek üzere. Bütün mesaj atmışsınız. Bülent neredesin diye sormuşsunuz. O yüzden kısa video çektim. Kusuruma bakmayın. Hakkınızı helal edin arkadaşlarım. Ananıza öf demem, babanıza öf demem. Ananıza kuşlar gibi bakın arkadaşlarım. Benim anam helallik alamadım anamdan. Anam bana dedi hakkını helal et diye. Ben anama hakkını helal et diyemedim. Diyemedim arkadaşlar. Denmiyor diyemedim. Zaten anam bana hakkını helal et dedi. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Evden koydan dışarıya çıkmayın. Allah emanet olun. Hoşça kalın.